Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Talha, bugün sizlerle birlikte Türkiye'yi, bir dakika arkadaşlar. Devam edelim. Bugün Türkiye'yi Age of History'de Osmanlı'yı kurmaya çalışacağız ama Osmanlı'yı kurdurmaz büyük ihtimalle. Ben hileli indirdim bunu. Evet, hileli indirdim. Bakın parama. Evet, şimdi ilk hilemizi yapalım. Birinci, 3 tane hile yapabiliyoruz. Set army lan. Set army bilmem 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 kaç. Evet. İlk hilemizi kullandık. Sen dur. Ya dur. Heh. Evet, bugün sizlerle birlikte Türkiye'yi bayağı bir genişleteceğiz. İlk savaş ilanımızı Bulgaristan'a ettik. Ekranın parlaklığını çok fulllemeyin, kör olursunuz. Parlamaktan şu an kör oldum ben. Gözüm kaynıyor. Şöyle Rusya'ya savaş ilan edelim. Rusya ne alaka? Evet, şeyde savaş ilan edeceğiz. Yunanistan'a. Romanya'ya da edeceğiz. Ama ilk Romanya. Evet, kolay buralar. Başkenti oraya koy. Ben olsam başkenti mal gibi oraya koymazdım. Direkt alırlar, çalarlar. Sahiplenirler işte. Bulgaristan'ı almayı unuttuk şöyle. Hemencik alalım. Yüzümü göstereceğim. Ve geldim. Yüzümü gösterdim. Ya gerek yok ya. Buna gerek yok. Romanya'yı da hızlı bir şekilde alalım. Yani Rusya'dan daha çok, Amerika'dan daha çok şey yapmaya çalışacağım. Şehir almaya çalışacağım. Çalışacağım. Canım ne? Şöyle hemen Yunanistan'a da ilan edelim. Yunanistan'da kolay olacak. Yunanistan'a araya. Yunanistan'a gıcığım, ayarım.
Evet. Böyle Romanya'yı da bitirdik. Ukrayna ile komşu olacağız. Moldova'yı alacağız. Merak etmeyin. Moldova bizim olacak. Evet, son toprağını da alalım Romanya'nın. Şimdi burayı alalım. Burayı da alalım. Burayı da alalım. Buradan da girelim. Haydi bakalım. Romanya bitmiştir. Romanya yanlışlıkla bir tur atladım. Romanya temelli bizim arkadaşlar. Bakın Türkiye yarım saniyede büyüdü. Şu Arnavutluk falan filan basit şeyleri alacağız. Merak etmeyin, telaşlanmayın. Böyle basit ülkeleri alacağız. Şöyle asimile yapalım. Motoru iyi he, motoru iyi ses. Artık kızmıyorum. Need for Speed'de ben de öyle yapıyorum. Need for Speed Payback. PlayStation'dan oynuyorum. Payback. Orada PlayStation kaç derseniz 4. Sen oraya al, sen de buraya al, sen de şuraya al. Türkiye Yunanistan'ı hoppala cuppala alıyor. Şimdi iş bitmedi. Suriye'yi de alacağız. Ama ilk öncesinde bir askerleri toplayalım. Şöyle bir toplayalım. Romanya kolaydı, onu kabullenin. Romanya kolaydı. Yunanistan kolaydı. Siz de biliyordunuz, kolaydı. Kız Almanya, Rusya'ya etmem. Rusya çok uzun sürüyor ve sarmıyor. O yüzden. Sen de şöyle bir askerleri bir toparlayalım. Şöyle. Allah belanı vermesin, liman yok. Şöyle. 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 Başka var mı? Yok. Tamamdır. Limanlar inşaat edildi. Şöyle bütün şeyleri topladık arkadaşlar. Asimile yapalım biraz Yunanistan'a. Şöyle böyle Osmanlı'yı kuracağız diyelim.
Gurur duyduralım. Sesimizi duyun. Hadi biraz da ben basayım diyeceğim de bu neyse. Şimdi şöyle bir Ermenistan, Gürcistan, Suriye. Suriye'de de bayağı bir toprak varmış. Irak, İran'ı almam. İran. Şöyle geçsinler bakalım. Lan bunu da başkente yollayalım. Evet, savaşlarımız başlasın. Savaşlarımız başladı. Şok şok şok. Türkiye tamı tamına 5 ülkeye savaş ilan etti. Evet. Hayır, Ermenistan falan, onları unuttum. Ya Ermenistan sen hayırdır? Kimsin lan sen? Sen yürü git. Siz hayırdır lan? Şöyle yardım yollayalım. Şöyle mükemmel oluyor arkadaşlar. Sesim kısık geliyor. Yani ben de öyle yorgunum, bağıramıyorum çok. O yüzden bağırabildiğim kadar bağıracağım. Yani öyle öyle. Mal gibi bir tur atladık. Maalesef. Ya hadi hadi. Siz bizi öldüremeyeceğiniz. Bak. Bak bir turda 5 şehir aldık. Yani Suriye öldü şu an. Suriye bitti. Ermenistan'ı da alalım. Şimdi barış falan ister. Unuturuz. Şöyle. Gene unuttum. Gürcistan'ı. Gene bir bok yapamadım. Azerbaycan'la komşu olduk. Hazır buradayken. Ermenistan'ı da bitirelim. Evet. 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 Tamam. Suriye de bitti. Oy oy oy. Koçum vay, koçum vay. Lan. Böyle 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 derken kaynattık ha. Türkiye yenilecek sanıyordu ama Türkiye hiçbir zaman, bunu aklınıza sokun ki Türkiye hiçbir zaman yenilmez.
Bunu duyun. Herkese duyurun. Evet, İsrail'e savaş ilanı geliyor. Suudi Arabistan'la ilişkileri geliştir. İlişkileri geliştiriyorum. Suudi Arabistan'ı da alacağız, merak etmeyin. Petrol var çünkü. Ama bizim paramız var. Para ileli abi. Abi anlayabiliyor musun? Şöyle şunu da alalım. İsrail bebesini de alalım. Derken Lübnan'ı da alacağım. Kusura bakmayın, Filistin'i de alacağım. Ben bilmem abi. Böyle küçük toprakları alacağım. Ben hiç kusura bakmayın. Şöyle Lübnan kardeş. Şöyle küçük toprakları alacağım. Şöyle. Şu Dubai'yi de Kuveyt'i de alacağım. Şöyle hatta direkt savaş ilanı da edelim Kuveyt'imize. Şöyle Ürdün'ü de savaş ilan edeceğiz. Edelim hatta. Filistin'i de edelim. Türkiye gene 5 ülkeye savaş ilanı etti şu an. Tekrardan mal gibi burayı unuttum. Tamamdır. Güvendeyiz. Tamam. Ya Filistin nasıl? Heh. İsrail'i al. Filistin'i al. Sonracığıma Irak'ı al. Irak. Şöyle de Ürdün'ü de alalım. Şöyle gider o kendi. Şöyle Kuveyt'i de alalım. Yani Dubai'yi. Yani Kuveyt'i de alalım. Aldık. Buradan böyle de girelim. Kanada. Evet, mükemmel oldu. Mısır'la ilişkileri geliştirerek savaş ilan edebilirler. Armağan yollayacağım hatta. Azerbaycan'la da tabii de kardeşlerimiz. Onları... Aa, yanlış bir şeye bastım. İzin vermezler zaten Allah'tan. Onu biliyorum da. Şimdi Rusya'ya bir tane şey ilan. Şey diyeceğim. Gel sen şu kimi al diyeceğim, biliyor musunuz? Çin'le savaş ilan et, sen kendini öldür diyeceğim. Sen kendini öldür. Şöyle.
Sonra Kazakistan'a da savaş ilan et. Param bitmiş ay. Kazakistan'a demişim zaten. Buna diyeceğim. Böyle savaş ilanı edeceğim Kazakistan'a ama. Tamamdır. Neredeyiz? Türkiye'miz be. Evet, Ürdün'ü de aldık mı? Tamamdır arkadaşlar. Mükemmel olduk şu an. Yani teknoloji puanına da gerek kalmadı. Katar'ı da aldık. Bahreyn'i de aldık. Ben dedim küçük toprakları alacağız diye. Oy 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 oy. En gıcık olduğum işe geldik arkadaşlar. Askerleri toplama. O kadar aldık bir de ya. O kadar yorduk bir de kendimizi. Şu an çok terledim arkadaşlar. Gerçek hayatta bu arada. Götümden ter akıyor. Götümden ter akıyor. O kadar yani, o kadar sıcak. Şöyle yani. İsrail şekil yaparsan bize sana şekili kralını yaparız değil mi? Türkiye mi? Türkiye diyor bu buna. Neyse. Evet. Başka var mı lan? Hü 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 hü. Buradan da bunlara toplayalım. Azerbaycan müttefik olmazsak büyük ihtimal maalesef kardeşlerimize savaş ilan edeceğim. Oy, yakın. Yakın bu arada, yakın. Şöyle bir bakarsak Osmanlı'ya az kalmış gibi gözüküyor. Kazakistan'a savaş ilanı etmiş mi? Yok, kabul etmemiş. Vay çakal. Vay vay vay. Evet. Buna savaş ilan edeceksin sen. Hile yapacağım. Maalesef. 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 VSYNC. Ana gözüküyor lan. Gözüküyor zaten, tamam. Askerleri gözüküyor. Aynen. Askerlerin hepsi gözüküyor burada. Şöyle bir asimile yapalım. O kadar alıyoruz, yapacağız yani. Rusya orada kendini bitirsin. Uğraşmayalım savaş ilanıyla şimdi.
Şöyle asimileleri yapalım, geliyorum ben. Korktuğum başıma geldi. Şu Suudi Arabistan bana savaş ilan etti. Sen kimsin de bana savaş ilan ediyorsun lan? Heh. Gel barış lan. Da topraklarımı da ben alacağım. Topraklarımı da ben alıyorum. Şu Kuveyt'i aldı. Tunus'ta savaş ilan etmiş. Senegal'de. Senegal nerede? Senegal neredesin? Üf, üf. Nerede Senegal? Ya Tunus şurada. Tunus'u yeriz bitiririz biz, gel. Nerede Tunus, gel. Şöyle azını yollayak. Başkente kalsın değil mi? Kalsın. Kalmasın mı lan? Şöyle şunları da yollayalım hemen. Arnavut'u alacağız. Makedonya'yı alacağız. Sonracığıma Sırbistan'ı alacağız. Sonra içinde kalanlar Bosna, bir de bu Hırvatistan, bir de şu Slovenya. Senegal'i bilmediğim yerde olduğu için barış. Yoksa niye barışayım? Şöyle geçelim. Ya uf. Ya niye bana savaş ilan edip duruyorsunuz? Ya Mısır'da etmiş, ben seninle ilişkileri geliştirmedim mi? Yani. Onu al, al bunu. Ermenistan'ı almış. Benim sana puanım yetmez. Yoksa senin çatır neyse. <laughs> Mısır gel lan buraya. Hayırdır? Ha. İki toprak aldın diye hava mı atacaksın? Evet, barıştı o mallar. Arnavut direkt bana savaş ilan etmiş. İyi oldu bu da. İyi oldu. Yoksa ben mi ona savaş ilan ettim? Neyse. Şöyle, şöyle hava şöyle.
Arnavutluk bana savaş ilan etti. Büyük bir şerefsizlik yaptı bana. Ama ben de edecektim zaten şerefsizliği. Evet. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bana savaş ilan etmiş. Ulan. Hayırdır lan size? Kime şekil şukul yapıyorsunuz lan? Siz kocaman bak kocaman. Evet, şu an arada büyük bir fark görüyoruz Yunanistan'la. Yunanistan'la alakalı Rusya'yla. Yani pek bir şey yok. Açık ara koymuş Kazakistan. Ya aldık toprağı. Toprağı. Ya kral, hangi birinizle uğraşacağım ben? Evet, savaş ilanları geldi maalesef. Yani Osmanlı'yı korumak için elimden geleni yapıyorum. Ama şerefsiz kurdurtturmayacak bana. Ya. Of ya, siz çok kolaysınız ya. Siz aşırı kolaysınız. Ben size savaş ilan etmek istemiyordum. Ama toprak topraktır abicim. Ana Karadağ da vardı değil mi arada? Unutmuştum bak onu. Tunus gel lan. Kime şekil yapıyorsunuz lan siz ha? Şşş, kime şekil yapıyorsunuz lan? Arnavutluğu yedik. Arnavutluk güle güle. Makedonya güle güle. Artık senin işin yok burada, hadi. Hadi kış kış. Yok öyle şey dava. Hadi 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 hadi. Heh, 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 heh. Ne oldu? Ne oldu? Savaş ilan ettin. Ne bok oldu? Ne bok değişti? Yenildin. Ne? Ne olacaktı? Yenilecektin gene. Sırbistan. Güle güle. Kosova. Güle güle. Başka Karadağ'da güle güle. Tunus güle güle. Ya abi çok kolaysınız ya. Türkiye sizin için fazla ya. Evet.
Evet. Bunun da hepsini alalım. Hadi güle güle. Etmeyeceydiniz savaş. Şu toprağa bak be. Dördüncüyüz lan. Nüfus mu lan bu? Üçüncüyüz. Yok, dördüncüyüz. Çin bayağı bir toprak kaybedecek. Böyle cukka bukka. Macaristan'a da savaş ilan edelim. Hazır gelmişiz. Boş mu durak? Üçüncü hilemizi kullanıyorum. Set Army. Army. Bilmem kaç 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 kaç. Uy. Bana bulaşmayacaktınız. Bana bulaşmayacaktınız. Gene konuşmaya başladı. Gene beni sinir etmeye de başladı. Derken biz de savaş ilanımızı ettik mi de şöyle bir girelim Bosna'ya. Aa dur, şunu da etmeyi unuttuk. Şöyle şöyle derken mükemmel girdik. Basketbol finali bilmem neyi diyor. Gıcık oluyorum yani ona. Evet. Bu arada bugün Trabzon Fenerbahçe var. Ederson var bizde var ya, yakacağız oğlum. Derken Bosna'yı da öteki dünyaya biletini biz aldık bizden. Al işte, ben etmeden siz ettiniz. Siz de kaşındınız yani şimdi. Boku da yediniz şimdi. Siz istediniz abicim. Siz bana savaş ilan etmeyecektiniz. Siz beni sinirlendirmeyecektiniz lan. Hayırdır? Gel lan, sana da savaş ilan ediyorum lan. Sen de bana edeceksin ya. O yüzden gel. Teker teker gelin lan, teker teker. Çifter çifter gelmeyin. Böyle Türkiye ortalığı yıkar oğlum. Siz Türkiye'yi küçümsüyorsunuz ama Türkiye kendini küçümsün. Ebesinin kim lan bu? Kamerun. Ne yapabilirim ki abi, elimde değil. Elimde değil. Libya. Yasin olsaydı destekleyecektim bu arada.
Bu kim lan? Vietnam mı bu? Myanmar mı? Yürü git. Suriyeli. Allah Allah. Başkenti almayı unuttuk. Öyle şey olur mu lan? Şu kesin bana savaş ilan edecek. Kesin bana savaş ilan edecek. Eksi 83 anasını. Evet. Evet, şöyle bir alalım toprakları. Sonra da videoyu bitirelim. Çok uzun oldu. Şöyle Türkiye'miz mükemmel oldu. Mükemmel oldu. Şöyle Hırvatistan bebesini de. Yugoslava'yı biz kurduk. Biz bitireceğiz. Öyle. Yugoslava bizim abicim. Böyle. Şöyle de kaydedelim. Şöyle evet. Evet. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle... Oha lan, ne olmuş savaş? Boş çukuruna dönmüş lan. Evet, bugün sizlerle birlikte Türkiye ile inanılmaz şeyler yaptık. İkinci bölümünü bekleyin. Bay bay.